Bu videoyu beğenmeyi, yeni videolar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bize hediye gelen üç aylık serama horozumuzu civcivlerini terk eden serama kızımızla tanıştıracağız. Nasıl bir tepki verecek hiçbir fikrim yok. Ama onu erkekliğe hazırlamak için bu tanışmayı gerçekleştireceğim. Sizler de bu yöntemlerle yeni yetme horozlarınızı liderlik vasıflarını yüklemiş olursunuz. Pısırık bir horoz istemiyorsanız kümesinizde benim yaptığım yöntemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bununla ilgili horoz azdırma videom var. Onun da linkini hemen ünlem işaretine tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oraya bırakıyorum. Hızlı bir şekilde de görsele geçmek istiyorum. Gördüğünüz serama kızımızı artık gurklamıyor. Yavrularından ayırdık ve burada yaşıyor. Harika bir tavuk. Diğer dört dişiyi de bu oğlumuza teslim ettik. Sebebi kümesimizde horozun sıkıntı olması, eksik olması. E, dört dişiyi de döllüyor. Bir sürü yumurta aldım ve hepsi dolu maşallah, kontrollerini gerçekleştirdim. Kümesimizde biliyorsunuz bir sürü gurk var. İşin mutlu edici tarafıysa dört tane kızın da hiçbir biriyle kavga etmeden uyum içerisinde yaşaması beni inanılmaz mutlu etti. Biri bile kavga etse maalesef boş bir kafese aktarmak zorunda kalacaktım ve erkeksiz duracaktı. Asıl amacımsa bu üç aylık sesi bile oturmamış oğlumuzu hızlı bir şekilde erkek yapıp e, tavuk sayısını paylaştırmak. Bu yüzden bu oğlumuzla aşağıda gördüğünüz kızımızı gelin hep birlikte tanıştıralım. Eş istiyor musun sen? <laughs> Aferin sana. Maşallah maşallah. Oğlumuz civcivken bile artık başladı diyebiliriz. Tipe bakın, daha civciv tüylerin var üstünde lan. Sen yaptığın bu hareketler ne? Gördüğünüz gibi oğlumuz kıpır kıpır ve erkekliğin hakkını veriyor. Daha üç aylık olmasına rağmen liderlik vasfını almış. Bunun sebeplerinden biri arkadaşlar, e, gördüğünüz kafeste tek başına yaşaması, başka horozlar tarafından, başka tavuklar tarafından dövülmemesi. Bunu liderliğe çok hızlı bir şekilde hazırlıyor. Eğer kümesinizde pasif bir horoz varsa onu tek başına bir kafeste besleyerek e, gerek bir hafta gerek iki hafta liderliğini alana kadar, bir ayda olabilir arkadaşlar. Tavukları ona gösterip geri çekerek, birleştirmeyerek onu azdırabilirsiniz. Liderliğini ona geri verebilirsiniz. Tek bir şartımız var. Başka lider horozlar o horozu dövmemesi gerekiyor. Yan yana getirmemeniz gerekiyor. Ayrı kafeslerde bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Sizlerle paylaşmak istediğim başka bir görüntü de gurklarımızın terk ettiği seramaların son durumu. Ee, üç dişi bir erkek var. Erkeğimizi görüyorsunuz. Harika bir erkek. O da şu an iki aylık, bir ay sonra o da liderliği eline almış olacak Allah'ın izniyle. Onun da erkeklik ispatını sizlerle paylaşacağız. Bu tavuk işinde de erkeklik ispatı böyle bir şey. Bu aşamayı, bu sınavı geçen artık erkektir arkadaşlar. Civciv değildir. Hatta bununla ilgili bir deney yapmıştık. dört aylık, dört buçuk aylık altın zibrit horozumuzun ilk ergenliğe çıkışını, hatta onun yumurtayı dölleyip döllemediğini de bastığı tavuktan aldığımız yumurtalarla deney yaparak gözlemlemiştik. O görüntüleri de bulursam bu videoya ekleyeceğim. Bu görüntülerin hepsi birer e, şaheser, birer başarı arkadaşlar. Demek ki biz bu işi doğru yapıyoruz. Verdiğim fikirleri kesinlikle uygulayabilirsiniz. Şimdi merak ettiğim bir konu var. Görmüş olduğunuz kara kızları bu oğlumuz eşleyecek mi? Hemen onu denemek istiyorum. E, bu kızımızı eşledi. Bu arada videonun sonuna doğru da artık bu kızı bu oğlumuzun kafesine atacağız. E, çünkü kızımız tepki vermedi, onu kabul etti. Erkek olarak artık eşi o. Bütün alıştırmaları artık bu kızla yapacak ve hızlı bir şekilde daha da ilerleyerek erkek olacak. Daha üstünde civcivlik tüyleri var arkadaşlar. Parlak tüyleri bile çıkmamış. O yüzden bir tane kara kız yakalayalım. Oğlum sinirlendi. Bütün seramalar aktif arkadaşlar ve çok sinirliler. Bu arada bu görmüş olduğunuz kafeste bir yıl önce aynı görüntülere sahip bu oğlumuzun babası var. Adı Cemil'di biliyorsunuz. Aynı kafeste aynı görüntüleri çekmiştik. Şimdi daha küçük haliyle bu arkadaşla çekiyoruz ve elimde siyah bir tavuk var. Ve oğlumuz yine kıpır kıpır olmaya başladı. Ne oldu? Ne oldu? Bu arada bu kızlardan aldığım melez e, çaprazlama sonucu çıkan civcivler de büyüyor. Onların sonucunu da sizlerle paylaşacağım. Kafesi açtım. Tavuğu tuttum. Ve bakalım eşleyecek mi oğlumuz? Etrafında dönüp duruyor. İçine koyalım.
Bırakırsam kavga ederler mi? Gördüğünüz gibi yine kur yapıyor. Etrafında dönüp duruyor. Başarılı bir sahne. Hiç horozumuzu dövdürerek erkekliğini kaybetmeyelim ve artık yeni eşini onunla birleştirelim. Yeni eşini ona götürelim. Ama nedense buna aşık. Geç oğlum geç, senin olsun bu. Ve yeni eşini birleştirir birleştirmez. Gördüğünüz gibi bu kızımıza aşık. Peşini hiç bırakmıyor. Artık bu kız onun olsun. Hediye gelen üç aylık serama horozumuz şu an üç buçuk aylık. Ve artık erkekliğini ispatladı. Sınavı geçti ve bir tavuğu kafesine hak etti. Artık onlar eş arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere şimdilik. Hoşça kalın. Bu arada sevgili dostlarım, kanalımızda artık süper like yani teşekkür butonu aktif hale gelmiştir. Şöyle mouse'la gösteriyorum. Bütün videolarımın altında var. Bu buton bağış butonudur. Kimse mecburi değildir. Hayallerime destek olmak isteyen herkes bu butona tıklayarak destek olabilirler. Yurt içi olsun, yurt dışı olsun destek olan herkese sonsuz teşekkür ederim. Bunu da buradan duyurmak istedim.